Bu akşam çekip gideceğim. Bir daha dönmemekten. Kafamda ne varsa hepsi sildim artık. Dönüp de geriye bakmam artık. Geriden kalan senden bana biliyor musun? Hep keder, hep acı yaşattın bana. Bir gün olsa da bir güneş gibi doğmadın ki. Bir insan kaç kere ölür? Sen beni her gün öldürdün. Oysa ben sana kıyamadım ki. Senin bana her sitem ettiğinde ben güldüm. Hep sabrettim. Şimdi ise ben artık geriye bakmak istemiyorum. Geriye baktığım anda senden kalan her şeyden nefret ettim artık. Artık pişman olsan geri gelsen ne yazar? Ne yazar?